پرتوی در سایه زیر میتونن.
Bu bomba sesi miydi?
Şu anda patlatıyorlar.
Görev süreniz boyunca hiç Türk askerleriyle karşılaştınız mı? Kadınlara kötü muamele yapıldığı iddialar var.
Ve şayet muamele bad داده شود در رابطه başlatacağız.
Ne diyorsunuz bunlar hakkında? Bu kardeş ülkeler arasında Türkiye var mı? Afganistan'ın başkenti Kabil'deyiz ve Kabil'in en çok konuşulan noktalarından bir tanesi Kabil Havalimanı hemen arkamızda. Buranın, bu bölgenin güvenliğini sağlayan Taliban'ın özellikle üst düzey yetkilileri arasında yer alan Hacı Molla Fakir yanımızda. Hem havalimanı ile ilgili ortaya atılan iddiaları konuşacağız, hem Taliban yönetiminin halka olan yaklaşımı ile ilgili en resmi ağızdan bilgileri almaya çalışacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
خوش باشین، تشکر، زنده باشین.
مصاحبه شما. Teşekkür.
Şu anda havalimanındaki durum nedir?
وضعیت میدان هوایی فعلا مکمل در دست مجاهدین نیست.
Şu anda havaalanının tamamı mücahitlerin elinde değil genel durumu.
به خاطر که خارجه فعلا در میدان هوایی حضور دارن.
Yani yabancılar şu anda mevcuttur havaalanının içerisinde.
ساحات یک قسم، بعض قسمت های میدان هوایی به مجاهدین تسلیم داده شده و مجاهدین در آنجا مستقر هستند و امنیت گرفتگی هستند.
Bazı bölümlerini mücahitlere teslim etmişler. Ve şu anda mücahitler orada güvenliği sağlamış durumdalar.
از خارجه فقط 2 روز شان مانده، 2 روز بعد و رخصت میشن و میرن.
Yabancıların sadece 2 gün kaldı ve 2 gün sonra çekip gidecekler.
مجاهدین این ساحات تصرف می‌کنن انشالله.
Ve mücahitler tamamıyla her yerde
بعد از اون انشالله امارت
Peki
hakim olacaklar.
اسلامی تصمیم دارن که هم تصمیم کل ادارات و چیزای حکومت ترتیب بکنن.
Ve tamamının idaresini ve kontrolü ele alacaklar 2 gün içerisinde.
حتی برای کشورهای خارجی باز روابط با امرای کشورهای خارجی بعد از او انشالله برقرار میشه.
İnşallah ondan sonra yabancı ülkelerle de ilişkilerimize başlayacağız.
بعد از اینکه میدان هوایی باز شوه، تعلقات امرای کشورهای
Havaalanını açacağız.
birkaç saat önce buraya roketli saldırı düzenlendiği belirtildi.
یک چند ساعت پیش میشه در طرف میدان هوایی و در میدان فعلا یک مقدار دود است.
Şu an havalimanından dumanlar yükseliyor. Bu roket nedeniyle mi?
Hayır, şu anki duman, ama yabancılar burada mevcut şu anda gidiyorlar.
چون فعلا امریکا خارجه مجا حضور دارن. خارجه از چند روز به ایسو که ساحاتی که چی است در پیشان است او را انفجار میتن.
Birkaç gündür yabancılar sahip oldukları alanlara zarar veriyorlar.
امی
Oraları patlatıyorlar, hasar veriyorlar.
انفجار میتن و باز یا آتش میتن، در میتن، میسوزانن یا انفجار میتن جایی که در پیشان است.
Ya da yakıyorlar ya da patlatıyorlar.
31 Ağustos'tan sonra hiçbir yabancı gücün Afganistan'da kalmasını istemiyorsunuz.
بعد از آخر همین ماه هیچ خارجی گفتین در افغانستان باید نباشن و می‌خواین که امنیت میدان به دست خود شما باشه.
Havalimanının yönetimi de size geçecek. Oranın güvenliğini tam olarak nasıl sağlayacaksınız?
بله، انشالله توانایی را داریم که امنیت میدان هوایی را بگیریم، تامین کنیم.
شما Biz havaalanının güvenliğini sağlamaya muktediriz ve bunu sağlarız.
قسمی که کل امنیت کل افغانستان ولایت را تامین کردیم انشالله و تامین کردیم.
Afganistan'ın tamamının güvenliğini sağladığımız gibi, Kabil'in güvenliğini sağladığımız gibi havaalanının güvenliğini sağlamanın gücüne sahibiz, muktediriz.
توانایی را داریم که امنیت میدان هوایی را هم تامین کنیم انشالله به فضل یاری خداوند.
یک سوال دیگه دارم.
Havalimanının işletmesi de çok teknik bir kadro istiyor.
کار اداره میدان هوایی از نگاه کار اداره تکنیکی کم مشکل است.
İşletmeyi kim yapacak? Türkiye'ye teklif edildiği söyleniyor ancak bu durum gerçekleşmeyecek gibi duruyor.
از این نگاه شما چه رقم می‌خواستین از اداره میدان
Nasıl işletilecek havalimanı?
انشالله ما پرسنل تکنیکی داریم در خود میدان است، افغان هستند داریم و انشالله و می‌تونن که مثلا مسائل تکنیکی میدان هوایی را به پیش ببرن.
هوایی؟ Bizim teknik personelimiz var havaalanında şu anda Afganlardan oluşuyor. Onlarla da teknik anlamda ilerletmeye çalışacağız.
انشالله در بارش مشکل نداریم.
Onları yapabiliriz.
نیروهای امنیتی زیاد داریم، انشالله امنیت میدان می‌گیرن و در بخش تکنیکی هم انشالله نفرای دوستانه باشه، تعلقات دوستانه داشته باشیم.
Onlar sorun olduğunu düşünmüyoruz. İnşallah güvenliğini sağlayacağız. Ele geçirdikten sonra, güvenliği sağladıktan sonra diğer ülkelerle, kardeş ülkelerle, dost ülkelerle ilişkilerimizi başlatacağız.
Bu kardeş ülkeler arasında Türkiye var mı?
بله، ما کوشش می‌خواهیم که مسلمان های ترکیه کتی مردم ترکیه چون مسلمان هستند با ما هم نوا و هم محبت هستند.
Biz Türkiye'li Müslümanlarla, çünkü Türkler Müslümandırlar, onlarla istiyoruz.
انشالله که کوشش می‌کنیم که شعب و مردم ترکیه روابط نیک داشته باشیم و کتی حکومت دیشکی و از کشوری از حکومت ترکیه می‌خواهیم که در بازسازی Afganistan شرکت بکنه، سهم فعال داشته باشه
Onlarla her gönlümüz bir atıyor. Onları seviyoruz. Onlarla güzel ilişkiler kurmak istiyoruz. Özellikle Türkiye hükümetiyle hükümetinden istiyoruz ki Afganistan'ın yeniden yapılanmasını imarında gerçekten katılım gerçekleştirsinler ve her alanda onlarla bu beklentimiz var ve tüm İslam ülkeleriyle aynı zamanda Afganistan'ın imarı konusunda işbirliği yapmak istiyoruz.
و همچنان از همه کشورهای اسلامی و عربی می‌خواهیم که در آبادی Afganistan سهم فعال داشته باشند.
Görev süreniz boyunca hiç Türk askerleriyle karşılaştınız mı? Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
در اثنای وظیفه Türk askeriyle hiçbir şekilde karşılaşmadık, kötü bir hiçbir sorunumuz olmadı onlarla alakalı.
نه تا حال هیچ ظرف 20 سال چون امر ترکا اینجا حضور داشتن هیچ مشکل کتشان پیدا نشده، حتی به خاطر که یک کشور اسلامی است مجاهدین با نیروهای ترکی تا به حال هیچ کدام برخوردیم نکرده و خدمات ازا که Afganistan خوب بود، در همه بخشا خدمت کردن در بخش Afganistan.
Onlar çünkü Müslüman kardeşimizler, mücahitler, onlara her zaman hiçbir şekilde çatışma olmadı onlarla. Onların Afganistan'a olan hizmetlerini biliyoruz ve takdir ediyoruz.
Kadınlara kötü muamele yapıldığı, insanlara kötü muamele yapıldığı yönünde iddialar var.
Ve şayet درس خانم ها، درس زن ها شاید معامله بد انجام داده شود.
Ne diyorsunuz bunlar hakkında?
در رابطه Bunlar düşmanların propagandasıdır.
تبلیغات که از طرف دشمنان میشه درباره از که مجاهدین امارت اسلامی Afganistan ربار سیاسرا روش بد می‌کنن هیچ حقیقت ندارد.
Afganistan Emirliği onu kötülemek için bunu yapıyorlar.
همین حالا در ادارات دولتی زن وضع کرده به خاطر سیاسرا و در پرتوی در سایه زیر سایه قانون اسلامی اشتراک بکنن.
Hiç hakikati yok, gerçeği yok. Şeriatın kanunlarına göre kadınlara ilgili yani امی
Bu bir
در
یک صدای بم بود مگه یک صدا آمد مگه فعلا.
bomba sesi miydi?
همین خود خارج هستن که اونجا چیزا را انفجار میتن.
Kendi yabancılar şu anda diyor patlatıyorlar. Gidip bırakacakları yerleri patlatıp gidiyorlar diyor.
Havalimanının içerisinden geldi ama.
Tabii, aynen.
که شهری که پیش مجاهدین است الحمدلله اونجا امن مستقر است، هیچ مشکلی نیست،
Yani mücahitlerin elinde olan tüm alanların güvenliği temin edilmiş vaziyettedir. Sadece içeride kalan bölümlerde şu bu tarz patlamaları yapıp gidiyorlar. Yani kendileri hasar verip gidiyorlar.
Bazı yine iddialar var.
ادعای هم است که مردایی که ریش نداشته باشن برشان مداخله میشه.
Sakalsız erkeklere dahi müdahale edildi. Böyle bir uygulamanız var mı?
هیچ مشکلی نیست،
Bu konuda hiçbir sorun yok.
هیچ مشکلی نیست. انشالله مردمی که می‌تونن با آزادانه زندگی بکنن در کشور، کلگی می‌تونن حتی ولو
Hiçbir sorun yok. İnsanlar özgür bir şekilde istedikleri gibi yaşayabilirler.
Kalkınma şirketinin olduğu bölgedeyiz ve bu alanı siz denetliyorsunuz.
فعلا در شرکت انکشاف ملی هستیم و شما مسئول امنیتیشان هستین.
Birçok burada inşaatlar var, yatırımlar var.
بسیار ساختمان ها هست اینجا و سرمایه گذاری هم هست.
Türk şirketler de burada yükleniciler arasında.
فکر کنم شرکت های ترکیه هم هست اینجا.
Ve söylediğinize göre Afganistan sizin yönetiminizle yeni bir kalkınma sürecine girecek.
و قسمی که گفتین Afganistan زیر حکومت شما انشالله دوام میده.
Türk yatırımcıların, Türk sermayesinin buradaki yatırımlarına herhangi bir müdahale olacak mı?
سرمایه گذارای ترکی را چی می‌خواین و می‌خواین آیا مداخله می‌کنین در سرمایه گذارای ترکیه؟
Ve bundan sonraki projelerde Türklere bir öncelik verecek misiniz?
های نظامی در Afganistan ما هیچ خارجی را نمی‌مانیم، اجازه نمیتیم کدام خارجی بیای نیروهای نظامی خود بیاره، به خاطر که ما خود ما امنیت Afganistan تامین می‌کنیم ان شاء الله.
Afganistan'da yani kesinlikle askeri destek istemiyoruz. Biz kendi güvenliğimizi ve sağlayacağız, buna muktediriz.
ولی به حساب کمک ها، به حساب مساعدات و کمک می‌تونن هر کشور بیای اینجا سرمایه کمک بکنه به مردم رنج دیده Afganistan، در بازسازی Afganistan اشتراک بکنه، سهم داشته باشه، ما ورا استقبالش.
Ama yardımlar, destekler konusunda her ülke bize gelebilirler. Aynı şekilde Afganistan topluluğuna destek ve yeniden imarı ile ilgili katılmalarını da istiyoruz. Geri dönüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Size teşekkür ederim.
تشکر.
Bu
امی
اشتراک بکنن در
bir bomba sesi miydi?
یک صدای بم بود مگه یک صدا آمد مگه فعلا.
همین خود خارج هستن که اونجا چیزا را انفجار میتن.
Kendi yabancılar şu anda diyor patlatıyorlar. Gidip bırakacakları yerleri patlatıp gidiyorlar diyor.
Havalimanının içerisinden geldi ama.
Tabii, aynen.